Terörün ödüllendirildiğini gördüm.
Türkiye Caferileri lideri Selahattin Özgündüz, Başbakan Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı açılım paketini ulusal kanala değerlendirdi.
Yani ülkeyi kötüye götüren, demokrasiyi örseleyen, demokrasiyi daha da geriye götüren bir şey çıktı karşımıza. İnşallah ne zaman göbekten Amerika'ya bağlı olmaktan çıkarsak, NATO ülkesi olmaktan çıkar, bağımsız Türkiye olursak o zaman vesayetten kurtuluruz.
Caferi lideri AKP'nin bu paketle terörü ödüllendirdiğini söyledi.
Terörizmin ödüllendirildiği, iki, hala başörtüsü birilerinin tahtına payende olmaya aday.
Başörtüsünün oy için kullanıldığını söyleyen Özgündüz, hükümetin türban politikasını sert sözlerle eleştirdi.
Yani ben o başörtülü bacılarımın onların başörtüsünü tahtına payende etmeye kalkışanlara iyi bir ders veririm onların yerine olsam. Yani benim başörtüme elini uzatma. Benim başörtümü tahtına payende etme. Benim başörtüm kutsaldır. Kimsenin siyasi emellerinin, tahtının bilmem sağlamlaşmasının aleti olmamalı. Bu benim namusumdur. Başörtüsünü birileri o için kullanıyorsa, dinimi birileri o için kullanıyorsa, Atatürk'ümü birileri o için kullanıyorsa, vatan sevdamı birileri o için kullanıyorsa ben tam aksini yaparım.
Özgündüz paketin içinin boş olduğunu belirtti, herkes yargıyı ele geçirme derdinde dedi.
Herkes neyin derdinde? Yargıyı ele geçirmenin, kurumları ele geçirmenin, partinin kurumu haline devletin kurumu olmaktan çıkarıp, milletin kurumu olmaktan çıkarıp, ülkenin kurumu olmaktan çıkarıp, partinin kurumu yapma derdinde. Bununla adalet, eşitlik sağlanabilir mi? Bununla demokrasi sağlanabilir mi?
Türkiye'nin refah ve huzura ihtiyacı olduğunu ifade eden Caferi lideri Özgündüz, demokrasinin paketlerle sağlanamayacağını söyledi.
Birliğini kaybettikten sonra ağzınızın tadı kalmaz. Birliğinizi kaybettikten sonra hiçbir şeyiniz yok artık sizin. Birliğiniz varsa her şeyiniz var. Birliğin yerine ikame edeceğiniz hiçbir şey yok. İslam bunlardan gördüğü zararı kimden görmüştük? Ha şimdi burada ne var bana söyler misiniz? Şu şey çok güzel olmuş. Yok bir şey. Bu bir paket değil kardeş.